Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda bugün günlerden uzay lordu ve yedi seviye yapacağız. Şöyle yedi seviyesini göstermek gerekirse abi çok iyi. Aksesuarları da çok iyi ama bir uzay lordu, yani bir uzay lordu antik golem olmayacak arkadaşlar. Antik golem yüz elli altı gücünde ve bütün işte artı onları var arkadaşlar. Artı on hız haricinde hepsi var. Ve yani bir uzay lordu antik golem olmayacak arkadaşlar. Ama uzay lordu da böyle bir yüz elli beş yüz elli dört güçlerin arasında olur diye düşünüyorum. Hemen yavaştan başlayalım. Şöyle bin dokuz yüz seksen e, altınımızı verdik arkadaşlar. Şöyle ikinci seviye üç oldu. Haydi bakalım. Bu arada sizler de videoya geçmeden önce bir like atın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan videomuza. Seviye dört yaptık arkadaşlar. Güzel, çok güzel. Ve maçlar da yaparız yani, bilginiz olsun. İnşallah şans kartımız vardır ya abi, unuttum ya. Ya olmaz, olmadı satın alırız arkadaşlar. Seviye beş yaptık beyler bayanlar. Siz de like'larınızı gömçürtün bakalım. Diğer videomuzda yüz kırk like gelmiş. Bakalım bu videoda bir yüz like atarsanız çok güzel olur. Bakın altı milyon altın istiyor. dört milyonumuz var abi. Ah be abi. altı milyon altınımız yetmiyor. Neyse arkadaşlar, hemen serisinden alalım altınımızı. Yapacak bir şey yok. Elmas zaten sıkıntı değil. Hemen altınımızı alalım beyler bayanlar. Hemen serisinden sizleri de bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, bir tane daha alacağım abi. Çünkü seviye işte seviye yapmak için de altın lazım. Bir tane daha alırız. İnşallah sizler de like atarsınız yani. Evet, yeterli olur diye düşünüyorum. Uzay lordunu basıyorum abi. Evet, güzel. altı seviye bir uzay lordumuz var. Bakalım kayıtta mıyız beyler? Bayanlar, kayıttayız. Çok iyi. Ee, geçenlerde yani anlamışsınızdır zaten. Ee, yani ne bileyim ya abi, çok iyi ya uzay lordu. Ee, bakalım antik goleme karşı ne olacak? Antik golem biliyorsunuz yüz elli altı gücünde. Abi şu anda bakalım elli altı tane vardı. Of be, çok iyi. Şans kartları güzel yani. E, şans kartı olmasa boku yemiştik arkadaşlar. E, kusura bakmayın ama e, çok yüksek diyor. Ben hemen basıyorum abi. Hemen serisinden basalım bakalım. Uzay lordu yedi seviye. Evet, uzay lordumuz yedi seviye oldu beyler. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Aksesuarları olsun. Abi gerçekten güzel. Aksesuarları bence Bence daha güzel. Bakın yani cidden aksesuarları da güzel gençler. E, yüz otuz dört gücünde şu anda. Ben şu yetenekleri hemen takayım. Artı on boyutumuz varmış. Artı on zıplamamız varmış ama iki tane slotumuz eksik. E, bir yüz elli beş değil de bir yüz elli dört olur ya bence. Yani bilmiyorum ama bir yüz elli dört olur diye düşünüyorum bence. Şöyle bir artı sekiz şutumuzu takalım. Artı sekiz hızı hemen takıyorum. yüz kırk yedi gücünde oldu. Ve daha bir sürü yetenek slotumuz var. Ben artı altı boyutumuzu takıyorum. Hemen abi artı altı zıplama serisinden. Art, onun haricinde artı altı şutumuzu takalım. yüz elli iki gücünde oldu. Artı altı hızı da taktım. yüz elli üç dediğim gibi yüz elli üçlerde takılacak demiştim. Şöyle ben bir slotlarımızı hemen, evet, aynamızı alalım. üç x golümüzü alalım gençler. Hemen serisinden hadi bakayım. Evet, güzel. Güzel. Bay, bayağı iyi yani karakter. Bakalım nasıl. Ben bir buzlanmayı alırım abi. yüz elli üç gücünde şu anda. Güzel. yüz elli üç gücünde. Haydi bakalım. Buzlanmamız da var. Özel güçlerimiz yerinde. Bir güzel bir maç atalım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi maç falan atacak hiç vakitim yok yani arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım, kayıtta mıyız gençler? Kayıttayız. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Yargı modon geldi. Bol şans reis. Bol şans. Bir şöyle bir bol şansımızı atalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Tanıdık bir kardeşimiz sanırsam. Evet. Uzay Lordu ya. Abi çok iyi ya Uzay Lordu. Bayağı iyi arkadaşlar ya. Yani tavsiye ediyorum. Bayağı iyi. Ama bir antik golem değil. Ama antik golemi andırıyor mu? Andırıyor yani. Güzel. Haydi bakalım. Haydi. iki sıfır yaptık arkadaşlar. Bu kardeşimizi biliyorum ya. Vallahi biliyorum. Yorumlarda falan yorum atıyor kardeşimiz. Sana da buradan selam olsun. üç sıfır oldu, üç bir oldu. Hadi bakalım. Güzel böyle bir yedi seviye destansı gelirse kapıştırırız arkadaşlar. Şöyle kardeşimize salalım mı maçı? Bilmiyorum. Salalım mı kardeşim sana? Haydi bakalım. Salsak mı? Salmasak mı? Zaten adam pro ya beyler. Vallahi iki haftadan beri video atıyorum ya beyler. E, video atmıyorum ya. Yani oyuna da girmiyorum yani. Zaten görmüşsünüzdür abi. İlk maçım şu anda. Haydi bakalım. Hop kanka. Abi. <clears throat> Şu anda oyun dondu beyler. Güzel. Çok güzel. Oyun şu anda harbi diyorum dondu. Haydi. Hadi gir. Girmedi. Kendisi de makro. Hadi bakayım. Güzel. Tamam, çok güzel. Güzel maç ya. Vallahi kardeşimize buradan selam olsun. Yani yıkım lordu olmasına rağmen güzel dayanıyor yani. Reis.
Şöyle bir bol şans. Şöyle üçüncü basalım abi. Bol şans, zaten oyuna falan da girmiyorum. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Sizler için video atıyorum. Şöyle bir bol şansımızı atalım arkadaşlar kardeşimize. Sana da buradan selam olsun. Videomuz kaç dakika olmuş hemen serisinden bakalım. Bir on dakika yapalım videomuzu arkadaşlar. Hemen. Evet, ilk maçımızda <laughs> on ikinci sıraya yerleştik. Zaten bu lig herhalde oynanmıyor. Bir kardeşimiz oynuyor. Bir reis oynuyor. Onun haricinde kimse oynamıyor abi. Neyse, sana da buradan selam olsun abi. Direkt yeni maçımıza geçelim abi. Yani e, Masomo'yu birazcık takip ediyorum. Yani Facebook gruplarında falan e, arada bir bakıyorum. Fiyatları oldukça yükseltmişler. Bayağı yükseltmişler aslında. Evet, bakalım. Uzay Lordu, Siber Komutan, bakalım arkadaşlar. Kim yenecek? E, tabii oynayış stili de e, etken gösteriyor ama bakalım. Güç olarak fark göremiyorum ya. Bilmiyorum. Güzel patladı özeli. Haydi bakalım. Şöyle bir attım abi, beş sıfır oldu. Evet. altıncı golümüzü yazdık beyler. Hop. Hadi bakalım. Kanka. Kanka. Kanka ne yapıyorsun? Kanka altı bir oldu. altı iki yaptık gençler. Şöyle abi. Abi altı üç oldu. Adam çeviriyor yani. Neyse. altı dört oldu. Hop. Reis, reis. Reis altı beş yaptın ya. Vallahi altı beş yaptın. Sana şöyle bir reis vallahi iyi çevirdi ya. Gördünüz mü beyler? Oyun yani oynayış etken de gösteriyor. Yani antik golem mesela deminki kardeşimiz yıkım lorduyla beni zorladı. Yani oynayış gerçekten etkin gö- etken gösteriyor. Sürekli oynarsanız oynayış stiliniz de yükselir. Mesela benim gibi hani oynamazsanız oynayışınız çöp olur gençler. Ee, ben böyle mesela iki üç hafta hatta bir ay düzenli olarak her gün beş beş saat oynasam, hatta hatta iki saat de diyelim, her gün iki saat oynasam alışır değil mi insan yani, alışır. Ama ben oyuna girmiyorum. Öyle bir etken de var. Hop kardeş reis. Vallahi güzel. Haydi bakalım. Uzay Lordu ya. Uzay Lordu. Hesabımızda da Uzay Lordu oldu. Sevindim açıkçası. Güzel yani. Orada iki seviye gözüküyordu. Bir bakayım dedim. Bir video çekeyim dedim kardeşlerime. Bak, baktım kanala, izlenmeler çok süper. Yani gerçekten ee, yani siz de takip ettiyseniz Bayağı güzel yani izlenmeler. Ben de bir reislere bir video çekeyim dedim. Bu arada eline sağlık reis. on üç on iki bitti. Reis sana da bir buradan bol şans atalım. Bakın. Millete şartta yüz kart yüz kart dağıttılar. Ben burada gördünüz mü? Seviye sekiz yapmışım. Reis gel. Ama geldik mi? Tamam. Haydi bakalım. Bu da son maç olsun gençler. Yani fazla sizde tutmak istemiyorum. dokuz dakika. Bakalım şöyle bir bol şansımızı atalım abi. Sağdayız bu sefer. Haydi bakalım sağda ne yapacağız? Lan bir bir oldu. Reis. Haydi bakalım. Bak Uzay Lord'un aksesuarları da güzel. Ee, bayağı güzel hatta. Lan M S, M S bırak bizim. M S peşimizi bırak M S. Bu arada emülatörde mi sıkıntı var bilmiyorum ama cidden çok kasıyor ya. Yani videoda video inşallah yansımıyordur. İnşallah inşallah. İnşallah yansımıyordur abi videoya. Bakalım. Ulan beş iki yaptık ya. Bu burada pert olduk gençler. Bu maçta pert olduk cidden. Haydi bakalım. Reis altı iki oldu. Hop şöyle bir gol. Yemedi. Hop şöyle bir yemedi. Yedi bu sefer. Reis. Hop. Tanks. Şöyle bir altı dört yaptık. Ulan. Hop. Çok iyi ya. yedi beş yaptık. Özel kullanmayacağız mı bu maç? Güzel özelsiz bir maç oluyor. Kullanırsa kullanırım ben de reisimiz. Usta ayakkabısını giymiş. Güzel. Usta ayakkabısı da güzel ya. Eskilerin en iyi aksesuarı. Usta. <clears throat> sekiz yedi. Siber komutan da güzel aslında. Yalan yok yani. Ee, zamanında yeraltı kralını açmak için benim bayağı menajer param gitmişti ya. Şuradan elmas kasayım falan diye. İki günüm de gitmişti. Şimdi gerçekten bakın benim aslında büyük bir etkenim hesabımda e, mühimmat bol olmasıydı. Normalde benim ben bu hesabı hediye geldi bu arada. Bu hesabı hediye aldım bir abimden. Çok sevdiğim bir abim hediye etti bana. E, cidden arkadaşlar hesapta mühimmat çok önemli. Yani destansları yedi yapmak istiyorsanız mühimmat cidden çok önemli. E, ve gerçekten ama gerçekten e, menajer parası da burada etken gösteriyor. Menajer parası, zümrüt vesaire. Şu izlenme haftası vardı, iz, izle kazan. Ben orada bir hafta kastım. Bütün destansları yedi yaptım. Param da gitti. Şu elmas kumbarası açmak istiyorsan cırt pırt falan. Hepsinden param da gitti arkadaşlar ama şu anda mutluyum. otuz bin elmasım da kalmış. Ee, antik golem mesela. Hepsini açtık arkadaşlar. Diğer, diğerleri zaten boş, şu anda boş kalıyor yani. Ben maç atsam e, antik golemle bunlarla atarım arkadaşlar. Ee, bak yüz elli dört gücünde Akıncı Viking ya.
Akıncı Viking de çok iyi arkadaşlar. Ciddi diyorum, Akıncı Viking bayağı güzel. yüz elli dört gücüne ulaşmış mesela. Ee, yani siz mesela açacak, yani bir tane destansı koydunuz kafanıza. Yeraltı Kralı şu anda e, görevleri en kolay olan, e, yani en kolay olan karakter Yeraltı Kralı'dır. Ve sonrasında Kızıl Şaman, e, Viking geliyor, Kızıl Şaman geliyor. Sonra Siber Komutan, Uzay Lordu ve Antik Golem. Antik Golem zaten çok zor. E, çarktan çıkaranlar oldu falan ama ben kendi emeğimle yaptım yani Antik Golem ve yüz tane kartı marketten almıştım. Çünkü Antik Golem açmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Neyse, sizleri seviyorum. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Arada dediğim gibi video atarım gençler. Videosuz bırakmam sizi. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bakın bu, bu maçın arasına da girmeyin gençler. Neyse, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.